Sakarya'nın Sapanca ilçesi Kırkpınar Mahmudiye Mahallesi Hasanpaşa Caddesi üzerinde meydana gelen olayda Erhan Çömlekçioğlu kendine ait bungalov evde konakladığı esnada henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Erhan Çömlekçioğlu feci şekilde yanarak hayatını kaybederken yangın yaklaşık bir saatlik çalışma sonrasında kontrol altına alınarak söndürüldü. Evli ve üç çocuk babası olduğu öğrenilen Erhan Çömlekçioğlu'nun cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Ön Otopsi Merkezi'ne gönderildi. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Tam sınır bu. Ama şuradaki buraya gidiyor. Abi canlanmadan.